Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Bu videoda gördüğünüz gibi sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar, yani Brawl Stars'ta görevlerimi yapacağız. Ben bu arada hiç girmiyordum arkadaşlar Brawl Stars'a. Brawl Stars'a böyle bir sürü görev birikti. Bugün sizlerle birlikte buradaki görevleri yapacağız. Evet bakalım şimdi ben önce şu ödül avını yapmak istiyorum. Bakalım bir like please haritasına. Şöyle bir harita arkadaşlar. Evet burada şunu bakalım bir, tamam. Arkadaşlar bence bunu Max'le yapabilirim. Max'le de güzel oynuyorum. Yani çok da kötü oynamıyorum aslında. Yani evet arkadaşlar girdik. Bakalım. Kazanacak mıyız? Kaybedecek miyiz? Evet. Hadi be. Hayır. Hayır ya arkadaşlar. Öldür görevim var gördüğünüz gibi. Max'le zaten gördüğünüzdünüz. Hadi be ben öldüreyim. Ya Elandur öldürmüş. Hoppa. Allah kaç öyle öldüm arkadaşlarım, özel gücüm de boşa gitmiş oldu. Neyse. Hoppa. Ya canı hep 800 kalıyor da gidiyorlar ya. Gel seni de öldürmeyi deneyelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar bunu öldürecekmişim gibime geliyor. Canı atmış gene. Hayır ya. Arkadaşlar şu anda çok küçük oldum burası sayfa. Durmadan tam öldürecekmişim. Neyse arkadaşlar burada bekleyeyim de geleni öldürürüm. Deneriz inşallah. Öldürebiliriz de inşallah. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar ama bana seslenmişti de. O yüzden bir kapatmak zorunda kaldım. Evet. Arkadaşlar biliyor musunuz şu anda kaç kişi öldürdüğümü çok merak ediyorum. Allah arkadaşlar öleceğiz. Yandık. Oh be, kurtulduk en azından. Aa, ana ben nereye düştüm böyle? Hoppa. Of yine öldüremedim ya. Sıkıldım artık, öldürmek istiyorum. Yes. Ben öldürdüm. Evet arkadaşlar Süleyman'ın sesi geliyor olabilir. Hoppa. Kaldım burada, ben ne yapacağım ya? Hoppa. Öldürdüm. Yes, ben öldürmüşüm. Oley. Ya bunu öldürdüm. Neyse arkadaşlar. Ben de birkaç kişi öldürdüm elinden bu tur. Hadi gel bakalım. Kim gelecek hadi. Gelin de öldüreyim. Hadi hadi. Bekliyorum. Arkadaşlar bekliyorum da gelmiyorlar. Aha. 3 kişi, 2 kişi geldiler. Birini ben. Yok yok. İkisini de Dynamike öldürdü. Neyse arkadaşlar 5 kişi öldürdük. Oo 880 bin. Bir dakika arkadaşlar bakayım. 80 bin puan iyileş varmış. Neyse arkadaşlar 5 kişi öldürdük.
Buradaki 41'den 41 alacağız büyük bir ihtimalle arkadaşlar. Çünkü benim ders de yapmam gerekiyor. Ders yapacağım, o yüzden bu videoyu çok uzatmayacağım arkadaşlar. Yani Max'le şunu bitireyim. Yani belki eğer zaman yeterse yapabilirim arkadaşlar da. Biraz daha çek, yani biraz daha uzatabilirim. Zaten belki bugün belki bir ihtimal iki video atabilirim. Yani onda da tabletimdeki görevleri bitiririz sizlerle birlikte. Tabi onda birazcık zor olacak büyük bir ihtimalle. Çünkü anneannemlerdeyiz, orada, burada internet çok çekmiyor. Çünkü internet daha 3. kat. Hoppa. Yani başka evde gibi bir şey denilebilir. Evet arkadaşlar, hoppa. Ya Jesus öldürdü. Yes, ben öldürmüşüm. Bekliyorum arkadaşlar gelmelerini. Fakat hala gelmediler. Aha, Allah. Net patlatacak arkadaşlar. Yok, patlatmadı. Evet, Nita geldi. Ya ben öldüm ya. Neyse, ayı varmış burada arkadaşlar. <laughs> Neyse de ben gittim. Hop. Bir tane daha gidiyoruz. Bir tane daha gidiyoruz. Bir daha gidiyoruz şimdi. Hoppa. Ve burada kaldık. Tamamdır. Aa, arkadaşlar bizim takımdakilerin hepsi gitmiş. Burada yoklar. Aha, bu da burada kaldı. <laughs> Ne oluyor ya? Sen gel buraya. Yes. Aha, ayı geldi. Hop, hadi sıkacağım. Yes. Öl. Hayır diyorum, 69 kalmıştı ya. Çok az kalmıştı. Arkadaşlar şimdi bizimki ölecek. Evet. Biz şu anda kimden gittik görmüyorum. Pem'den gitmişiz. Evet. Pem neden oraya koydu ben de bilmiyorum aslında. Pem neden oraya koydun? İşimize yaramaz o. Hoppa. Ya diğer onu da Pem öldürmüş ya. Bir kişiyi öldüreyim. Öldürdüm galiba diyecekken şunu tayı. Oh be, ben öldürdüm bunu. Arkadaşlar öldür görevim var 24 kişi. Demek ki ben öyle çok kişi öldüremiyorum ama bayağı hasar verebiliyorum fakat öldüremiyorum, o yüzden biraz zor oluyor. Şimdi ya 905 kaldı canı ya. Bir kere sıksam ölürdü. Şunu da bir karalım. Arkadaşlar ben buradan yetişebiliyor mu? Benim ateşlerim yetişti ama neyse. Kaybettik. Olsun, eksi yemiyoruz. Yine 5 kişi öldürmüşüm ya. <laughs> Allah Allah. Bir dakika, bu kaç yapmış? 5 dakika olmuş. Bakın arkadaşlar 41'de savaş kutusu var. Büyük bir ihtimalle bugün 45'e gelemeyeceğiz. Evet, bakın görevlerim bu arada bunlar. 8 maç El Primo'yu da belki yapabiliriz. Bir ihtimal ama. Büyük bir ihtimalle yapamayız ama olsun. Neyse arkadaşlar gittik. Bakalım kazanacak mıyız? Bakalım gerek evet. Arkadaşlar ben şu an telefonumun kendi internetini kullanıyorum. Çünkü internet çekmiyor burada, çok da güzel. Hadi. Ya olmadı.
Yes, birini ben öldürmüşüm. Hop, diğerini de ben öldürdüm. Oley. Ben burada bekleyeceğim arkadaşlar. Gelen olursa hemen tak tak. Şak şak yapacağız. Hayır. Yanlışlıkla zıpladım ya. Ben burada durayım bari. <laughs> Zaten buradan bir yere gideceğim. Gidemem artık. Hopa. Lo öldürecekler. Lo. Lo. Lo mu? O mu? Öyle bir şey işte. Hoppa. Bana değmedi en azından. Hop. Ya canı 200. No. Böyle bir şey olamaz. Neyse arkadaşlar. Bakın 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 bakın. Aa bakın o Dynamike hiç oradan gitmiyor. Dynamike niye bari daha doğrusu arkadaşlar. Hadi be, ben öldürseydim keşke. Davidcik öl. Öldürdüm. Tamam. Arkadaşlar gördünüz mü? Diğerleri öldüreceği zaman tıpış tıpış duruyorlar yerinde. Ben öldüreceğim zaman kaçıyorlar. Allah Allah ya. Ya Joyer'ik öldürmüş ya. Joyer'ik evet. Tıt. Öldü. Neyse onun da canı az kaldı ama ölmedi ne olsun. Hadi bakalım seni öldüreceğim bu sefer. Ya yine mi o? Yine mi peki? Of. Ben bu sefer kaç kişi öldürürüm acaba? Yine 5 midir acaba? <laughs> Çünkü hep 5 çıkıyor. Fakat bu sefer 5'ten fazladır gibi düşünüyorum. Çünkü bana 5'ten fazla gibi geldi. Kaçar bakın. O David de öldüreyim keşke diyecektim. Gitmeseydim keşke. Aa David öldürmüş yani. Demek ki oynuyor. Neyse hop şunu koyalım. Ve yine 5 kişi öldürdük. 3 turdur 5 kişi öldürüyoruz. Çok güzel ya. Evet arkadaşlar burada kaç dakika oldu? 2 dakika oldu. Evet. Şu anda hop. Hop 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 hop. Öldürdüm mü? Evet. Yes. Sonunda bir kişi. Ben öldüreyim Colt bırak. <laughs> Ya Colt ya. Artık tek başıma zıplayacağım ben bunlarda hep. Neden gitmiyorsun ya? Git sen ileri hadi zıpla zıpla yavrum zıpla. Bak burada bizi öldürürler, ben gidiyorum. <laughs> Ya yine mi burası kaldı? Bıktım burada kalmaktan ya. Neyse birazdan gelirler. Onları da burada öldürürüz bari. Bıt. Yine mi Colt? Colt öldürme. Ya <laughs> kimseyi öldüremiyorum. Bu arada gelen ölüyor. Hadi Dynamike çık gel. Tabi Allah çok kişi geldiler. Hop. Ya ikisini de değil de yani. <laughs> Biri birini biri birini öldürdü. Öl bura. Oh be kurtulacağım.
Şimdi gelecekler arkadaşlar, bakın net. Çünkü canımı da azalttılar ya. Colt değil arkadaşlar. Sıktı oraya boş boşuna. Şunu da patlatayım bari. Hopa! Oh be! Neyse hem öldürdüm hem öldüm. Evet arkadaşlar, ben şu anda zıpladım. Yine. Bir de. Nedense arkadaşlar zıplamayı ben çok seviyorum. Zıplama şey geldiğinden beri çok güzel oluyor zıplamak. Ama durmadan ölüyorum zıplamayı. Zıplayınca... Hayır ya, keşke zıplamasaydım bu sefer. Neyse eğlenceli ama. <laughs> Gelsin Dynamite'cim. Hoppa. Aha beraber gittik. Hoppa. Ya ben neden kimseyi öldüremiyorum? Tıt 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 tıt. Ya keşke şu Rafael Stare. Onu da öldürseydim. 3 kişi öldürmüşüm arkadaşlar bu sefer. Evet bakalım kaç tane oldu? 486 oldu. Tamam iyi. Bir dakika bir şey bakacağım arkadaşlar şuradan. Hangi karakterler güzel diye. Tamam. Bunlarmış. Ay. Yanlışlıkla oraya bastım. Evet arkadaşlar kulüp böyle 54.000 kupa olduk bu arada kulüpte. Evet arkadaşlar ben girdim. Bekliyorum arkadaşlar şu anda. Evet. Aa bize şey geldi. D4RY1 D öyle bir şeydi adı. Bir dakika arkadaşlar, bu sefer birazcık daha fazla kişi öldürmüşüm gibime geldi. Yani. Şurada duracağım ben. Sen git inşallah. Sen bana sıkamazsın. Azıcık daha. Neyse zaten dibimde değil az kaldı. Ya hep canım çok azalıyor da gidiyorlar. Neden canınızı azaltınca gidiyorsunuz? Canınızı çok bırakınca gidin o zaman. Neyse arkadaşlar ben bunu öldürürüm. Tamam. Allah Allah Allah, hayır. Hayır ölmeyeceğim ölmeyeceğim <laughs> ölmeyeceğim aman ya. Bizim şu Sonic ölmesin inşallah da. Başka kim ölürse ölsün. Sonic ölmesin. Çünkü onda mavi yıldız var. Mavi yıldızın ne olduğunu da bir söyleyeyim arkadaşlar. Mavi yıldız böyle aynı sayıdaysanız mavi yıldız kimdeyse o öne geçiyor arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Hop, şunu ben öldüreceğim. Ben öldüreceğim. Brock hayır, bırak bırak lütfen öldürme Brock. Of Brock. Küstüm Brock sana. Hayır hayır hayır, öldürmek yok. Öldürmek yasak. Neyse oraya koyacağım. En azından kaçarım ben oradan rahat. Bakın arkadaşlar öne geçtiler. Bakın mavi yıldız onlarda. Şu an. Ben yine burada kaldım. Ya. Aa Daryl geçti oraya, ne güzel. Oh. Ben kaldım burada. Hiç kimse de zıpladığı yok kimsenin. Aha yandık. Sıkabiliyorlar çünkü oradan buraya kadar. Ve öldüm.
Neyse yine de bastım özel gücümü. Basmasam da bir şey olmazdı ama. Aha, bir kişi öldü. Arkadaşlar ben galiba bu turda da 5 kişi öldürmüşüm gibi hissediyorum. Nedense. Aslında bu sefer daha fazla kişi de olabilir. Öyle de hissediyorum. İkisini de hissediyorum. Ama daha az hissetmiyorum gerçekten. 5'ten düşük hissetmiyorum. Ya 5 ya da fazlası. Şu anda öyle hissediyorum. Evet 5. 5 doğru. Doğruyum. Tutturdum. Evet. Şu anda bir kişi öldürsek Max'ten görevimiz tamamlanıyor ve savaş kutusu açacağız. Büyük ihtimalle savaş kutusundan hiçbir şey çıkmayacak. Oy. Ay ben bu neden buraya <laughs> oldu bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Bakalım. İnşallah anneannemin sesi falan size gelmiyordur. Evet. Gelsin <laughs> zaten bir şey olmaz da. Olsun. Aha. 3 kişi geliyorlar. Yok yok 2 kişi pardon. <gasps> Ben öldüm, diğer ikisi geçti. Neyse. Bizimkiler öldür diyor. Aferin sana Maxing. Maxing. Yine bana hiç sıkmadan dur. Gez etrafta ama beni öldürme lütfen. Ya Maxing canını çok az bıraktık. Nereye bıraktık diyorum çünkü şey de sıkmıştı onu biraz. Byron evet Byron. Adını unuttum da karakter. Hop. Ya Adriana. Yok Sonic öldürmüş Adriana'yı. Evet. Hop. Ne oldu? Bende yok o. Yani vardı aslında, ben kullanmıyorum arkadaşlar çok. O yüzden koymuyorum. Allah şöyle oturayım ha. Arkadaşlar ben bu sezon Brawl Pass'i büyük bir ihtimalle bitiremeyeceğim. Öyle hissediyorum ben. Çünkü bu arada hiç girmiyorum ben nedense Brawl Stars'a. Evet tabii bu sefer videoluk video için girdim. Yine mi öldüremedim ben ya? Yok arkadaşlar bu sefer net bir kişi zaten. Zaten kaç kişi öldürdüm bu sefer girmişiz de. Neyse. Ama bu sefer az kişi öldüreceğiz belli. Neyse zaten bir kişi öldürdüm ya. Hop ya kaç tane neyse. Keşke öldürseydim. Olsun bir şey olmaz. Evet bekliyorum arkadaşlar burada. Allah benim babam ne olmuş yine? Bir saniye. Ay çizilmiş. Neyse. Ama fark etmedim arkadaşlar. Buraya gitti o. Evet arkadaşlar kaybettik. Olsun eksi yemiyoruz. Allah. Ne oldu bir dur. Hı? Evet havada kaldık.
Evet, tabii ki de tamamlandı bu görevimiz. Evet, çıkış diyoruz. 560. Güzel. Açıyorum arkadaşlar. Bastım. Bir şey çıkmayacak. Hop, tabii ki de evet çıkmadı. Evet. Bakın arkadaşlar şöyle. Eski sezonu bitirdim. Tüm sezon bitmiyor. Neyse arkadaşlar, evet. Şimdi hangi görevimizi yapsak? Dakika kaç dakika olmuş? Oo, 15 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar. Zaten bugün belli. Mega'ya gelemeyecektik. <laughs> Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada arkadaşlar yorumları açabildim sonunda. Yorumlar açık. Yorumlarınızı da bekliyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.